Nasrettin Hoca bir gün yemeğe davetliymiş. Her zamanki gibi günlük giysilerini giymiş ve ziyafete gitmiş. Oturmuş bir kenara. Ama yüzüne bakıp bir buyur eden olmamış. Şaşırmış kalmış. Yine her zamanki düşünceli haliyle uzun uzun kafasından geçirmiş ve ben yapacağımı bilirim demiş. Hemen evine koşmuş ve dolapta duran samur kürkünü alarak giymiş ve ziyafet evine tekrar gelmiş. Bu kez hocayı kapıdan karşılamışlar. Koltuğuna girmişler. Hemen yer açıp baş sofraya buyur etmişler. Sofraya oturan hoca etrafına bakınmış, bir de kürküne bakmış. Sonra da kürkünü ucundan tutmuş ve pilav sahanının ortasına uzatıp buyur, ye kürküm ye, ye kürküm ye diye söylemeye başlamış. Hoca efendi, ne yapıyorsun öyle? Madem ki itibar kürkeydi, o halde yemeği de kürk yesin demiş.